Salman Av Spor'dan herkese merhaba, iyi haftalar diliyorum. Balık avı disiplinleri, teknikleri ve detaylarını anlatacağım size. Ee, bunlar nelerdir? İşte kıyı avları için L R F avı, Light Rock Fishing diye bildiğimiz, e, kıyıdan at çek dediğimiz spin avları, e, yine kıyıdan kayalık bölgelerde avlayacağımız shore jigging ile e, avlayacağımız balıkların disiplini, tekne veya bottaki e, av disiplinlerimiz slow jigging, vertical jigging, e, yemli dediğimiz yine slow'a giriyor ama yem seçimlerimiz farklı olacak. Detaylı bir şekilde anlatacağız fakat ben bunları kısa kısa anlatmaya çalışacağım size. Şimdi L R F avı dediğimiz hafif takımlarla makine kamış seçimi, yem seçiminde tamamen e, nedir? Ajing Japonya'dan gelen e, bir stildir bu. Aslında istavrit avı için e, yapılan bir av tekniğidir. Fakat bizim Türkiye'de tamamen e, farklı disiplinde yapıldığı için benimsenen bir av stilidir. Spin avı da şöyle, e, kıyı için spin avında işte yine e, kamış makine seçimi, misina seçimi gibi, yani genel anlamda aslında makine ve kamış seçimleri tamamen her ava e, yönelik olması gerekiyor. Shore jigging dediğimiz daha çok e, metal yemlerle, e, jig yemlerle avlandığımız bir tekniktir. Yemli kıyıdan yemli av, e, surf casting dediğimiz surf olarak yani e, uzak atış yapıp e, yemli kullandığımız av tekniğidir. Bunları e, ilerleyen videolarda, daha sonraki videolarımızda e, detaylı olarak tek tek ele alıp daha detaylandırarak işte balığa göre hangi balığı avlayacaksanız ona göre e, malzeme seçimini yapmaya çalışacağız. Size öneride bulunacağız, tekniklerini anlatacağız. Bu genel amaçlı bir e, anlatımdı. E, bunu bir sonraki videomuzda daha detaylı ve tek tek kategori olarak size aktaracağız. Bunun tabi detaylı olduğu için kim hangi disiplinde avlanmak istiyorsa o disipline göre malzeme seçimi, işte makine seçimi, e, kamış seçimi, atar aralıkları, kamışın boy aralığı, o avla ilgili atıyorum levrek avlayacaksınız. Levreğe göre mesela kamış seçimi veya makine seçimi, yem seçimi kesinlikle önemli bir şey. İşte baraküda e, kofana, lüfer tarzı av yapmak istiyorsanız bundaki seçeceğiniz makine kamış seçimleri tamamen çok önemli. Misina ve leader seçimleri de tabii e, bu işin içinde önemli faktör olan e, etkenler. Dilerseniz spin avıyla ilgili e, anlatım yapabiliriz. Bir sonraki videomuzda spin avıyla ilgili e, detaylı bilgilendirme yapacağız. Bizi takipte kalın. İyi günler diliyoruz.